Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte delikten düşme simülasyonu oynuyoruz. Arkadaşlar bugün delikten düşme simülasyonunda ben bayağı gelişmiştim. Arkadaşlar aslında bayağı ben atlamıştım daha doğrusu. Hemen gidelim. Aa, arı. Arkadaşlar oyunun sesini kapatalım. Tamam, şimdi başlayabiliriz oyunumuza. Ay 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 ay. Piu. Aa, ne oldu bana? Arkadaşlar şeye benzemedim mi? Neydi o? Şeye benzedim. <laughs> Fırlayan mermiye benzedim ya. <coughs> Tepeye bakıyorum, aşağı gidiyorum kanalım. Aa, ben bunu biliyorum arkadaşlar. Bu film galiba bir filmde vardı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam bir filmde vardı galiba. Allah. Aa, asit. Asit. Asit var. Asitler bize yakmıyor ama canımızı. Arkadaşlar evimiz caminin yakınında olduğu için ezan sesi geliyor. Oy. Ay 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 ay. <gasps> Arkadaşlar son anda kurtardım. Shop'a girelim. Shop'ta neler var? Shop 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 shop. Buradan ne alsak acaba? Aslında arkadaşlar bakın bundan alabiliriz. En az coinsli olanı ben bulmaya çalışıyorum. Aslında yeşilden alabiliriz ama ben bundan alacağım. Square. Al. Aldım mı? Heh. Ben bunu <laughs> almışım zaten. Neredeyiz? Lavlı bir yerdeyiz. Hı. Oo. Zormuş bura biraz. Biraz dedim ama çok demedim. Biraz dedim arkadaşlar. Biraz da ürküldüm ama arkadaşlar.
Kenardan gidiyor gidiyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Kenarın şansını işte arkadaşlar. Pi. Oo, aslında bu zormuş. Pi. Onluyor. Arkadaşlar zormuş bu. Arkadaşlar zormuş. Arkadaşlar. 1000 kilometresine uçtum ya. Tam ortasından gitmem lazım. Tam ortasından gideceğim çünkü ortada delik. Bitirme yeri ortada. <laughs> Arkadaşlar tırsıyorum. <laughs> Hadi. Oo, o bir salise farkla. Nasıl oldu ya? Ortada. Orta, orta, orta. Genel rakamımız ortadır abi. Ya abi ortadan gidelim dedik. Orta olmuyor. O zaman nereden gideceğiz? Şu lazerlerin olduğu yerden mi? Lazerlerin olduğu yerden mi? Aha 70. 70'e geldik. Başarı madalyası kazanıldı. Ne oldu ki başarı madalyası kazanıldı da? Kalplerin olduğu yere geldik de galiba ondan. <laughs> Allah! Anne tıkış! Anne tıkış! Abi ortaya ortaya. Genel rakamımız ortadır abi. <laughs> Aa, Minecraft'ı sevenler yoruma yazsın arkadaşlar. Sandık açılmıyor. Elmas var. Aa, ateş var. Ateş ama açılmıyor. Aa arkadaşlar bakın bir yere gidiyor bu. Arkadaşlar bir merdiven yapmışlar. Kesinlikle bir önemi olmalı bunun. Yoksa niye yapsınlar bu merdiveni? Şu çubuktan gidelim. Arkadaşlar. Aha arkadaşlar bakın buradan bitirebilir miyim? Arkadaşlar buradan bitirebilir miyim? Arkadaşlar bir deneyeceğim. Arkadaşlar oradan bitirebilirim bence. Arkadaşlar bir deneyelim hadi. Geçelim şöyle. Aha. Şimdi geriden gitmem lazım. Arkadaşlar birisi geldi, videomu fark etmemiş olabilir. Aha en kenardan. Arkadaşlar bakın bir deneyelim, olmazsa delikten atlarız. Gidiyorum. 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 <gasps> Arkadaşlar. Nasıl oldu bu? Oy, oy, ay, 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 ay.
Aslında arkadaşlar şu boyaların olduğu yere değdik mi oluyormuş. Arkadaşlar bakın, aa yazacağım bakın şimdi. Şöyle aa aa orada aa Among Us haritası. Among Us. Arkadaşlar bilenler yoruma yazsın. Çok güzel bu oyun. Aramızda Among Us oynayan kişiler de vardır herhalde. Arkadaşlar burası zor. <laughs> Burası ya. No. Hayır hayır hayır. No. Allah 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 Allah. <laughs> Panikledim orada arkadaşlar. Aslında bu kolay ya. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Aa, gofretlerin haritasına geldik. İman gofret. Burada bisküviler var. Gel bana da bir bisküvi ver diyor. Gelin bana da bir bisküvi verin diyor bana. Baksanıza ağzını açmış bir tane bisküvi verin diyor. Yoksa beni ham mı yapacak? <laughs> Ben bisküviye benzer bir halim yok ki benim. Abi labirent. Abi <laughs> insanlar bunu labirent sandı. Oh, bitirme. Bitiririm. Ah. <laughs> Çukur var durmuşlar. Oy. Arkadaşlar şu an bunlar ne ya arkadaşlar? Yolda bunlara bakılıyor mu? Arkadaşlar bildiğiniz tam bir şehirdeyiz şu an. Bildiğiniz şehirler gördüğünüz, deminki gördüğünüz bildiğiniz şehir gibiydi. Hacker. O hacker. Hakikaten buradan anca hacker geçer. Gittik. Hacker. Oy. Abi neler yazıyor katmanda? Hileci, hacker yani. Tam anladık hacker'ı, anladık. Bu tarafa gitmemizi söylüyor. Bu taraf. Bu tarafa gidersek. Arkadaşlar okun gösterdiği yere gideceğiz. Ok buraya gösteriyor bizi. Ok buraya gidiyor. Ay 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 ay. <clears throat> Aa, geçtik. Aa, bir tane prens var.
Oy, ay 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 ay. Aa, buralar kaykayla kayılan şeyler. Aynen kaykay. Kaykayla kayılıyor burada. Ortadan. Sağ. Sol sağ sol sağ sağ. Arkadaşlar aslında direkt kenara gitmek lazım. İleri ileri ileri. İleri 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 ileri. Aa, teknoloji tıp dedi işte işte dıt dıt. Şuna basayım. Facebook'a geçeyim. Kapalı telefon. Şunu da açayım. Keşke bunu açsaydılar. Dur. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Piu. Ay, ay, ay. Hadi hadi hadi. <laughs> Yes. Abi buraya beton boşaltacaklar. Abi boşaltmayın betonu. Biz kayıyoruz buradan. Arkadaşlar bakın göz yanıltması yapmaya çalışmışlar ama ben bunlara kanar mıyım? Tabii ki de kanmam. Aa, hazinenin içinde galiba bir şey var. Aa, ne var yazıyor. Neyse atlayalım biz. Aslında buralar da zor oluyor ama bana göre bebecebe diyecektim. Arkadaşlar birazcık zormuş. Hemen sağ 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 sağ. Sol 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 sol. Sağ sol mu da bilmiyorum. Ay, ne tarafta? Allah. Şu kızı takip edelim. Aa. <laughs> Arkadaşlar duyduğuma göre oyunda 117 tane katman varmış. Biz kaçıncıdayız ki şu an? 117. Allah Allah Allah. Dönen mermi oldum. Allah Allah. Aa. Maalesef aşağı atmayacağım diyecektim de yok. Aşağı atlamayacağım. Oy. Pırpıra benzedim şu an. Aa arkadaşlar oyunda bug yapacağım. Tabii şurayı sayar sayar. <gasps> Arkadaşlar bug yaptım. Bakın burada rengarenk bir şey var. Bu mu acaba? <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Aa. Abi şuradan geçeceğiz. Abi şuradan şuradan. Şuradan. <laughs> Gözünün atması var.
Bakın gösterdiği yere gideceğiz. Nam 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 nam. Başarı madalyası kazanıldı. Abi ne yapıyorum da başarı madalyası kazanılıyor? Galiba delikten atladığımız sürece başarı madalyası kazanılıyor. Aslında arkadaşlar geçeceğim. Şuradan geçmem lazım. Çok parlak, göremiyorum. Allah. Arkadaşlar çok parlaktı. Siz görebiliyorsanız yoruma yazın. Hipnotize etmek. Allah tavşan. Burada tavşan haritası. Allah. Abi tavşanlardan nasıl geçeceğiz ama? Oy. Arkadaşlar bir kere daha ölürsem videoyu bitireceğim. Allah Allah. Arkadaşlar hemen şöyle videomuzu bitirelim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dediğim gibi arkadaşlar bu oyunu oynadık. Delikten düşme simülasyon. Arkadaşlar bugün delikten düşme simülasyonunda tam 117 bölüm varmış. Bunları geçemedik ama en azından bayağısını geçtik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.